Bir şey diyeceğim, ben niye sürekli şaklaban oluyorum? <laughs> Yalan dolan dünya. Ah yalan dünyada. Hepinize tekrar... Ay gerizekalı. Çek şuradan. Ben de şöyle yapıyorum. Geçen videoda da böyle yapıyorum ya. Oh. Ve süre kazanalım.
Uzun uzun koyalım.
Oh no.
<laughs> O ne ya?
Oh no. Benim keşfim. Oh no. Oh no.
Gitti.
<laughs> Aa, onu öyle yapabilir misin? E bu ters olmuş.
Olur lan, niye olmasın? Olmuş. Aa.
E bu tarafa bakıyor.
Ha, düşünce olmuş.
Abi kendi kendine. Az önce böyle yaptığıma eminim. Bir adet far alıyoruz. <laughs> Bir adet far fırça aldım.
Fırça alıp far alıyoruz dedim. Kahve içiyorum. O neydi?
Elhamdülillah.
<laughs>
Aa, allık getirmemiş.
Ya yuh yani.
Bu terimi hep kullanmak istemiştim bir cümle içinde. <laughs> Ay, kalitesiz şeyler. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haftadan.
Kaldım evet değil.
<laughs> Yap yap. Yap yap aç hadi. Ay Allah'ım. Ne aradın? Suyunu mu?
Hayır bir şey aramadım be.
Şuradan.
Baktım şeye, kediye baktım.
Ha, şurada kaloriferden.
Sonra enseme bir sıcaklık geldi. Arkama baktım, ısıtıcı mı çalışıyor falan.
<laughs> Seni ohohluyor hadi.
Cinler geldi bence.
Var bu evde birkaç tane.
Estiriyorlarmış şöyle. Var mı?
Evet. Yatır var bu evin aşağısında. Ben de şöyle yapıyorum. Geçen videoda da böyle yapıyorum ya. <laughs> Oh, dur şöyle yapalım. Me dur. Bak şimdi. <laughs> Hepinize me... <laughs> Fake ama oyunculuk <laughs> rezalet. Bak şimdi. Hepinize... Orayı şöyleyken <laughs> durdurup sonra aşağı düşüyor.
Yaparım aynen. Aynen.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeni bir haftaya merhaba diyorum. Bu hafta yeni bir challenge'la sizlerleyim. Bu arada insanlar bizim videoların devamını izlemiyorlarmış. Herkes başını <laughs> izliyormuş komik diye.
Niye?
Bir yolda geçen birini gördüm, dedi ki ya bayılıyorum senin videolarına, çok güzel, çok komik falan dedi. Ben dedim ki devamını izliyor musun falan. Hani devamındaki şey tiyolar hoşuna gidiyor mu falan dedim. O da devamını izlemiyorum, sadece başlarını izliyorum, çok komik dedi.
O zaman onu uzatalım biz.
Bu hafta challenge ne olsa diye çok düşündük. Çok emek sarf ettik. Günlerce, gecelerce uyumamış olabilirim ve zorlayıcı bir challenge'la yine sizlerin karşısına geçmek istedik.
Niye heceledin bu kadar ya?
Şey, daha vurgulu olsun diye.
Video uzasın şey, Türk dizileri, Türk dizileri iki buçuk saate tamamladı.
<laughs> Aynen. beş dakikaya tamamlamam lazım. Merhaba arkadaşlar.
Lar. İnşallah hepsini doğru hecelemişimdir. <laughs> Şaka şaka. Bu hafta challenge'ımız yine zorlayıcı bir şey.
Bu hafta şakadayız.
Tek hamleyle makyaj. Ne peki tek hamleyle makyaj? Şey diyeyim, nasıl anlatayım ki onu? Tek hamleyle makyajı.
Ben bile anlamadım ki sen nasıl anlatacaksın ya.
Bir ürünü bakın şimdi, bir tane ürünümüz var mesela far. Farı bir fırça darbesiyle sürmecelik. <laughs>
Sürmecilik. <laughs>
Bir ürünümüz var. Mesela ruj, mesela far, mesela eyeliner, mesela allık.
Al.
Bunu tek bir fırça darbesiyle sürüp mükemmel uygulama.
Mükemmel bir de.
<laughs> Ben mükemmel, ben yaparsam mükemmel yaparım.
İddiaya bak. Ne yaptın?
<laughs> Sa Sara krizi geçiriyormuş gibi yaptım.
Ne yaptın?
<laughs> Orada hani şöyle sana bakıyorum, senden hiç cevap gelmiyor. <laughs> Sonra ben böyleyim. <laughs> Sonra kalkıyorum gene sen yoksun. <laughs> İlgi çekmeye çalışıp ilgi göremeyen. O zaman ben tenimi hazırlayayım, sonra challenge'ımıza başlayabiliriz. Challenge'ımıza. Bir adet fırça ve istediğiniz renk herhangi bir... O zaman koyu bir renk yapacağım. Tek hamleyle yapacağım makyaj... Aa, mürdüm yapayım. Çok güzel bir ton.
Ya zaten başka bir renk bilmiyorsun yani.
Mürdüm hiç yapmadık. E, mavi yapayım.
Yok yok, mürdüm güzel.
Şunun tozunu bir silin arkadaşlar. <laughs> Gelip ekip siliyor böyle.
Ha, aynen.
<laughs> Süpürüyorlar.
Hayaller. <laughs>
<laughs> Tamam kızım, çekilebilirsin. Güzel oldu, sağ ol. Ve ardından yapacağımız uygulamada
Ya.
şimdi tek hamleyle tek hamle ile <laughs> bu farı nasıl süreceğimi düşünüyorum. Tek hamleyle bu farı sürüyorum.
Sür.
Tek hamleyle bu farı ama yapamazsam başarılı <laughs> yapamazsam bir daha yaparım.
Ne? Video karşısında mı yapacağım?
Yok, içeride yapar gelirim. <laughs> Tek hamleyle yaptım arkadaşlar.
Tamam hadi.
Farımızı alıyoruz. <laughs> Şu an ne alacağım? Mürdüm rengi bir far alıyorum. Çok sevdiğim bir renk. Özellikle yeşil gözlerde. Ela yeşil gözlerde. E, haki gözlerde. <laughs> Yeşil nerede onu sayıyorum.
Mürdüm gözlerde. <laughs>
<laughs> Su yeşili gözlerde. Yaprak yeşili, çimen yeşili, e, antrasit yeşil gözlerde. <laughs> Öyle bir şey yok.
Antres o ne?
Mürdüm kullanabilirsiniz. Bu da benden size bitiyor olsun. Şimdi tek hamleyle sürmeye başlıyorum. Hazır mıyız? Ne yapacağım? Smoky. Nasıl yapabilirim ki? Gölge şöyle.
Yapamazsın ki onu.
<laughs> Yaparım. Bak şimdi göreceksin. Hazır mıyız?
Evet.
<laughs> Harika oldu. Öbür tarafa yapayım. <laughs> Yapılmıyormuş ki.
Çok sürdün be.
Bu bile vermedi renk. Bak şimdi.
Bence verdi.
Ama her yere vermedi. O zaman şöyle yaparım. <laughs> Harika oldu. İstediğim daha şöyle smoky gibiydi. Parmağımla yaparım.
Yapamazsın ne parmağı.
Tek hamle de dedik.
Ha, parmağınla da tam tek hamle yapacaksın.
Şöyle yapacağım, evet.
E yap hadi bakalım ne olacak. Ne kadar düzelebilir. Ben bir gidip yapıp geleyim.
<laughs> ben, ben yapıp geliyorum.
<laughs>
Çok pahalı bir ıslak mendilim vardı arkadaşlar, onu harcamak istemedim.
Ne kadar verdin sen ona?
Ay ne bileyim. Biri hediye etmiştir. Birinden arakladım.
Abi bu da hediye olmaz sen daha.
<laughs> E, sponsor olmuşlar. <laughs> Bu sefer de o zaman parmağımla deniyorum. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Bak şimdi. Abi kaymıyor ya. Rezalet. Yapıyorum.
Birine sondan başladın, onunla da aynı şekilde böyle yap bari.
Olmuyor öyle.
İyi tamam öyle dene. Bu son hakkın artık yeter. Ya bak işte. Yani iki kere de sürsün bir bok olmadı.
<laughs> Aha, güzel oluyormuş.
Hayır, güzel olmadı.
Şöyle olsa mesela bak. Şöyle. Şöyle elimi hiç kaldırmadan. Bak gördün mü, istediğim gibi yapıyorum.
E ben sana zaten bunu söyledim. Elini hiç kaldırmadan yap o zaman dedim.
Bak bayağı smoky oldu.
Aha aynen.
Fırçayla da yaparım. Bak şimdi. Böyle. Böyle. Böyle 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 böyle. Hiç kaldırmam ha. İstediğim kadar yaparım. Ne kadar bekleyeceğim bunu?
Artık.
Bir gün sonra <laughs> video değişiyor ben. Bak gördün mü, mis gibi oluyor. Ee, bu tabii o zaman fail. Olmadı. Daha kaç kere sil çıkar yapacağız bilmiyorum ama son bir kez daha bence <clears throat> fırçayla mı parmağımla mı?
Sen hangisini diyorsan yani tek hamlede yapacaksın, hangisini diyorsan.
Tamam, son bir kez son bir kez fırçayla deniyorum ve <laughs> son bir kez fırçayla deniyorum ve
Bence ikisi de aynı bok olduğu için <laughs> daha iyi.
Şöyle şöyle yapsam. <laughs> Asla bir şey değişmedi.
Tamam, diğerinde.
Bir kere daha yapıyorum bak şimdi. Bunu yapacağım.
Bastırmadan yapsan peki mantıklı olur değil mi?
Bu daha iyi oldu bak.
Yani iğrenç. Yani gözüne yumruk yemiş gibisin şu an.
<laughs> Olmadı. Tamam, bir daha yapmak istemiyorum artık. Tek hamleyle far sürülmüyormuş. Sürenler olursa bana mesaj atsınlar. Beni engellesinler. <laughs> Şimdi o zaman bence tek hamleyle ne vardı?
Allık, ruj, rimel, eyeliner.
Far, a, a, ruj. Allık yapalım. Allık yapalım. Eyeliner'ı en son yapmak istiyorum.
Tamam.
Ay yalan dünyada, yalan dünyada. <laughs>
Diline takılan şarkıya bak.
Evet ya, niye bu, nereden bu?
Türkü müydü bu? Türkü mü şarkı mı?
Evet türkü bu. Hayatımda da türkü dinlemem. Aa, kırıldı.
Kırıldı mı gerçek? Aa, dökülüyormuş. <laughs>
<laughs> Olsun, en sevdiğim fardı ama olsun. Limited edition ama olsun. Bir daha bulamam ama olsun. <laughs> Allık sürecektim, unuttum.
Unuttun mu? <laughs> Allık elinde.
<laughs> Allık ne? Allık neydi?
<laughs>
Alıyorum o zaman rengimi.
Hı hı. O mu koyu? Onun yanındaki koyu bence.
Bu da belli olur. Bak şimdi tek hamlede yapacağım.
Hı hı.
<laughs> Harika oldu. Bak. Hazır mısın?
Oraya değdirmiyorsun bak bak nereye sürdüğünü. Ha orası.
<laughs> Tersini yapıyormuşum.
<laughs>
Aa, çok natürel oldu.
Bir şey olmadı ki.
<laughs>
<laughs>
Bak şimdi.
Ha tamam, bu daha iyi.
Daha iyi.
Tabii aynen.
Bir daha deneyeyim, olacak şimdi.
Ebesinin artık yani.
<laughs> Ben allık görüntüsünden de normalde çok hoşlanan birisi değilim zaten aslında. Daha natürel şeyler seviyorum. Bu tonlar biraz zaten günlüğe fazla ama sevenler için çok az miktar alıp fazlasını çırpıp şu üfleme yok. İnsanlar şöyle ya <laughs> tükürük yapışıyor.
Üfleyince ne oluyor? Ne oluyor üfleyince? Tükürük.
<laughs> Homojen dağılmıyor. Bak şimdi tebessüm ediyorum. Bak. Daha da çırpalım. Hazır mısın?
Hı hı.
Biraz oldu ya. Bir daha deniyorum. Bak. <laughs> Şey gitsin. Hadi.
Ya ürünler pahalı da pigmentasyonları çok yüksek. Aa. Olmadı mı?
Oldu.
<laughs> Önce eyeliner mı yapsak? Etkileyici bakışlar.
<laughs> Reklam. <laughs>
Aa, oraya şey reklamı koysana.
Şey?
Merve Bozur'un <laughs> Kajal reklamı.
Bol olur.
iki saate kadar kalıcı, akmayan simsiyah yoğun bakışlar. Bakışlar. Bakışlarının gücünü kullan.
<laughs> Ya şöyle çok komik bir şey söyleyeceğim. Söyleyeceğim neyse. Biz şeyde eyeliner'da, Ayrancı'da bir tane teyzeyle karşılaştım ben geçenlerde. Sana bakıp mı anlatayım? Oraya mı bakıp? Sana anlatayım ya.
Fark etmez. <laughs>
<laughs> Ben bir tane Ayrancı'da bir teyzeyle karşılaştım. Buranın böyle zaten bakımlı şey meşhurdur teyzeleri. Bilenler bilir. <laughs> Şimdi kendimi görünce aynadan. Kadın aynı böyle farı başka bir renk. Mesela böyle tam hatırlamıyorum ama mavi gibi bir renkti böyle. Mavi farı sürmüş ama böyle sürmüş. <laughs> Aynı. Kadın yaşı da çok var. Buradan Allah uzun ömür versin. Allık da böyle sürmüş. Pembe. Bayağı yoğun. Ondan sonra ruju da başka bir renkti. Kırmızı falandı muhtemelen. Sonra ben de kadına dedim ki hani böyle birazcık da tabii şey olarak mesleğin verdiği rahatlıkla. Aa çok tatlı ya. Ne güzel makyaj yapmışsınız falan dedim. Ondan <laughs> sonra kadın böyle kendisine ama teşekkür ederim falan dedi. Sonra şey marketteydik. Orada aynalardan birinde kendini gördü. Sonra kadın dedi ki aa allığım azalmış dedi. <laughs> Sonra allığını çıkardı. Daha da sürdü. Ben böyleyim. Uzaklaştım oradan. Halbuki ben biraz kinaye yapıyordum ama yaşlı insanlarla alay etmeyin. Şimdi eyeliner'ı tek hamlede süreceğim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ben bu arada keçeli uçlu eyelinerları bu ara çok gerçekten seviyorum. Ee, normal şartlarda tabii biz daha hijyenik olduğu için şey kıl fırça, jel eyeliner falan kullanıyoruz ama bu keçeli uçluları bence günlük hayatta ya dip liner formatında, sim gelmiş yüzüme. Ya dip liner formatında ya da bu keçeli uçlu formatlarda güzel ürün bulursanız ee, çok daha iyi performans alabilirsiniz. Çünkü kıl fırça olan eyelinerları günlük kullanımda sürekli kullanmıyorsanız ve eliniz yatkın değilse zor oluyor uygulaması. Bunlardan ama şöyle kalem gibi tutabildiğiniz için çok ergonomik yapısı. Bu terimi hep kullanmak <laughs> istemiştim bir cümle içinde. <laughs> O yüzden çok rahat kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu başlıyorum falan. Tabii ki kuyruklu olsun diye bir derdimiz yok. Sadece düzgün olsun. Bunu ama böyle istediğim kadar uz- uzatırım.
<laughs> Olacaktı.
Fena değil ama dipten gidemedi yani.
Evet, gözümü çıkarırım diye korktum. Şimdi buraya yapıyorum. Bak şimdi bu daha güzel olacak. <laughs> Çok alakasız bir yerde. Ama yapsam yaparmışım.
Evet.
Geometrik eyelinerlar trend ya, onu ben şey baz almıştım.
Tabii canım aynen.
Tamam, eyeliner'ı da yapamadım. Bugünkü challenge'ların üçte birini yaptım allığı.
Tabii canım mükemmel oldu.
<laughs> Güzel oldu allık.
Yani işte.
O zaman rujumu süreceğim. Sürüyorum. Likit mat ruj.
Hı.
Ya, bu bozulmuş ya. Ne oldu? Bunun ucu bir değişik oldu. Burası kurumuş. Ay, kalitesiz şeyler. Süreyim mi?
Evet, bir saniye.
Tek hamlede. Likit mat ruj. <laughs> Sürekli.
Altına tek üstüne tek mi olacak yoksa hepsine mi tek?
Şöyle hiç değiştirmeden mi? Ha.
Hayır hayır, üstüne tek altına tek.
<laughs> O çok kolay. Üstüne tek altına tek mi, emin misin?
Evet. E ne yapacaksın, yanlarına taşar.
Yapabilirsem ama siler, sürer bir de öbürünü denerim. Bak şimdi.
Ruj iğrenç duruyor.
<laughs> Şey almış.
Yani. Tamam sürme bir daha.
Hayır, ürün fazla gelmiş, onu aldım.
Allah Allah.
Bak tek hamlede bir de hepsini deneyeyim. İğrenç mi? Mendil harcamamak için. <laughs> Bütçemiz kısıtlı da. Şunu yapacağım. Bunun suyu çıkmış ya. Sıcakta kalmış herhalde.
Bozulmuş demiyordu. <laughs>
Şey, üç sene önce almıştım.
Ben ya ekrandan izliyorum. Yani işte.
Olsa olurdu. Bir daha yapamıyorum değil mi? Oldu işte.
Rengi iğrençmiş yalnız.
Aa, bu sürmüşüm.
Şu tarafını görüyorsun değil mi?
<laughs> Olmuş işte.
Tamam. Şimdi ne?
Şurası tek şöyle.
Rimel.
Ruju yaptım. İlkini yaptım. İlkini sayarsak ruju yaptım. Allığı yaptım. Far da fena olmadı. Eyeliner'ı da geometrik düşünürsek dörtte dört. Daha yapmayacağım.
Rimel kaldı işte.
Bitti.
Kirpiklerin çok boş.
Kirpiklerime de yeni aldığım maskarayı. Ben rimelde de aslında silikon fırçaları çok beğeniyorum. Ama bu kıl fırça olmasına rağmen gerçekten çok iyi. Çok beğendim. Severdim yani.
Tek.
Şöyle bırakıyorum.
Evet.
Oo, okaliptüs falan.
Ne kokuyor?
<laughs> Baya normal kimyasal kokuyor. <laughs> Keşke şeyleri olsa bunların, parfümlüleri.
Ne yapacaksın kirpiğine sürdüğün şeyi parfüm?
E şöyle burnuma geliyor mesela, şöyle buradan çıkarken burnumdan geçiyor ya kokusu. <laughs> Yapıyorum.
Yap. Beyli.
Oldu işte. Kısmı. Bak şimdi. <laughs>
<laughs>
Oldu ya, bu daha ne olsun işte, rimel.
Aynen, hiç yoktan iyidir.
Beşte üç yaptım. Bir şey diyeceğim, ben niye sürekli şaklaban oluyorum? Güzel de olmak istiyorum artık kamera karşısında şöyle. <laughs> Olmaz mı?
Olur tabii canım.
Tamam, bir kere de öyle çek.
Ben ayarlayacağım sana.
Beni çek, beni çek, beni çek. Evet arkadaşlar, yine makyajı elime yüzüme bulaştırdığım bir challenge'ın sonuna geldik. Yeni bir haftada, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.